Merhaba arkadaşlar, oyun kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizinle beraber ne oynayacağız? Siren Kafa'nın oyununu oynayacağız. Mobilde bir oyunu varmış. De oynadım, ses mes geldi evden mevden, dedim ne oluyor hacı? Biz de bir oynayalım. Şimdi bugün siz onu oynayacağız. Oynamadan önce videoya like istiyorum. Çünkü kanalı yeni açtık. Like'larınız bana destek olacak. Güzel bir like gelsin. İstediğiniz herhangi bir oyunu oynayacağım. Yorumlara da yazın. Hangi oyunu oynayayım? Sıkıntılı olur, sıkıntısız olur yazın. Bu kanalda yeniyiz. Oyun kanalımız. İlk iki videoda hatalar olabilir, her şey olabilir. Kusura bakmayın ama bir dahaki videolarda uçuracağız. Şuraya da Instagram adresim Kalfaberke'ye koyuyorum. Oradan da takip edin. PUBG ya da diğer oyunlarda hani multiplayer falan oynarsak tak oradan size haberdar ederim. Hep beraber bir klan mılan yapar, bir şey yapar. Oyunumuzu multiplayer oynarız. Ve kanalda abone değilsen abone olmayı unutmayın. Şimdi sizinle beraber. Ya şimdi arkadaşlar yanlış anlamayın da buraya da gidip de şey yapmazsın ya. Yani burada da kamp yapılmaz ya. Şu ormana baksana moruk. Yıldırımlar çakıyor, bir şeyler oluyor. Yani iki arkadaş gelip de burada kamp yapılır mı ya? Bu arkadaşlar gitmiş burada kamp yapmak istemişler de bilmem neymiş de. Ya sonra sireni gelir, slendermeni gelir. Jeff the Killer gelir. Şu ormana baksana birader. Şimdi biz burada ne bulacağız? Çadır bulacağız herhalde. Diğer arkadaşlarımızı bulacak. Diğer arkadaşlarımız nerede? Bak çömelme mömelme var. Bu sıçma herhalde. Şuraya gidiyorsun. Mesela mideyi bozdun. Buraya çömeleyip sıçıyorsun galiba. Anlayamadım. Orayı tam çözemedim. Şimdi buldum. Buldum. Birader. Murat, İsmail neredesiniz lan? Geldim geldim hacı. Oğlum burada kanlar manlar var. Nerede bunlar? Neredesiniz lan? Seyvettiğine göre burada sıkıntılı bir şeyler olacak. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar, Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Neredesiniz lan? Alo. Bu ne lan? Bu siren kafa bu mu? Ulan niye bu paçasına sıçmış gibi koşuyor? Bu niye paytak paytak koşuyor lan? Lan bu beni imkanı yok lan, bu bana yetişemez bak. Hadi gel bakayım. Gel bakayım. Koş. Ya ben şuraya otururum. Bak bak şimdi bak. O kadar yavaş ki. Dur bir tur daha bindireyim buna. Bir tur daha bindiriyorum şimdi. O kadar yavaş ki moruk. Sıçma pozisyonunda beklerim bunu. Çayımı çekirdeğimi yerim. Bak şimdi geliyor mu? Koş. <laughs> Siren kafa. Ancak böyle kafa, ancak bunda siren kafa olur zaten. Başka bir zeka olmadığı için. Kafası ancak sirenden gelir. Şimdi ben burada saklanmam lazım. Bu arada fenerimin şarjı var. Şuraya saklanacağız şimdi. Bu bizi bulamaz. Şimdi burada saklanacağız. Bekleyeceğiz. Bizi görmemesini ümit ediyorum. Bakalım ne olacak. Herhalde görmedi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Çıkabilir miyim? Çıkayım mı sizce? Ne yapayım? Görse görmüştü şu ana kadar.
Şeyleri buradan da şeye bakabiliyoruz. Şunu alayım. Gelen giden yok. Nerede bu siren kafa? İşte bu sıkıntı moruk. En çok korktuğum şey gizemli gelmesi zaten. Ya o koşuştan bir korkum yok da. Ananı satayım. Görmedim ben. Peşinden geçeceğim. Ha münasipto. Ne oluyor lan? Ha münasipto birader. Oo! Sesler mesler. Kapatıyorum gençler, kapatıyorum. Bir şeyler oluyor lan. Bir de bu lan dışarı çıksak millete bir şey anlatsak inanmaz moruk. Pavyoncu gömleğiyle ne yapacağım ben şimdi? Lan münasipto bir gençler kapatıyorum. Like'a yoruma asılmayı unutmayın. Bir de hangi video gelsin bundan sonra yorumlara yazın. Herhalde siren kafa geldi. Yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi video oyun videosu gelsin. Hadi. Allah'a emanetsiniz.